Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayı dua mevsimi. Dualarımızı Yüce Rabbimize arz ettiğimiz, affını, mağfiretini dilediğimiz, ona sığındığımız ve bu anlamda yoğun bir dönem. Rabbim inşallah dualarımızı kabul etsin. Ki ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu ve kâle rabbukum ud'ûni estecib leküm. Rabbin, Rabbiniz bana dua edin ki duanıza icabet edeyim buyuruyor. Allah Celle Celaluhu duamıza icabet edeceğini kendisi bizlere bildirmektedir. Yine bir diğer ayet-i kerimede Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Onlara söyle, ey kendi nefislerine zulmetmiş olan, kendi aleyhlerine bazı yanlışlar yapmış olan kullarım, la taknatu min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. İnna Allahe yağfiru zunube cemi'a. Muhakkak Allah bütün günahları bağışlar. İnnehu huvel gafurur rahim. Muhakkak o gafurdur, rahimdir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ayet-i kerimede bize dua etmemizi emretmekte, duamıza icabet edeceğini buyurmaktadır. İkinci okuduğum ayet-i kerimede, Zümer suresi elli üçüncü ayet-i kerimede de Yüce Rabbimiz kendi nefsinize karşı aleyhinize yaptığınız davranışlarınızla kendinize zulmettiniz, haksızlık ettiniz. Ancak buna rağmen benim rahmetimden ümidinizi kesmeyiniz buyurmaktadır. Rabbimizin rahmetinden ümidimizi kesmiyoruz. Ona yöneliyoruz. Ve yine biliyoruz ki sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde ifade buyurdukları Men futiha lehu minkum babud dua, sizden kime dua etme kapısı, dua kapısı açılmışsa fütihat lehu ebvabur rahme, ona rahmet kapıları da açılmıştır. Yani Allah Celle Celaluhu dua etme fırsatını vermişse bize rahmet kapılarının da açılacağı müjdesidir. Dualarımızın kabulüne ve müjdedir. Şu mübarek ayda öncelikle iç dünyamızı her türlü olumsuz duygu ve düşünceden arındırmak, dış dünyamızı da her türlü yanlışlardan temizlemek için gayret edeceğiz, dua edeceğiz. Rabbim dualarını kabul ettiği bahtiyar kullarından bizleri ayırmasın. Allah'a emanet olun.